Katmerin esasında yani e, geçmişten gelen en büyük özelliği damatla gelinin e, ilk sabah kahvaltısı. Sabah kahvaltısına yine e, aynı katmer yemeye devam ediliyor ama öğlen ve akşamda e, yemekten sonra tatlı niyetine de inebiliyor.
Gaziantep'te katmer yapan işletmecilerden biri olan katmer ustası Gültekin Şerif Babacan, katmerin Gaziantep'in en sevilen tatlılarından biri olduğunu ve talebinin çok olduğunu söyledi. Katmer'in Gaziantep'te yeni evlenen çiftler için sabah kahvaltısı olduğunu, aynı zamanda yurt dışına sık sık sipariş verdiklerini belirten Babacan şunları söyledi.
Farklı bir e, kaymak olsun, fıstık olsun, farklı bir lezzet ve kalitesi var yani. İçinde hamurun un su tuz var. Un su tuzdan yoğrulduktan sonra bir gün dinlenir. Dinlendikten sonra da burada açım işlemi gerçekleşir. Açım işlemi gerçekleştikten sonra içerisine fıstık, şeker, sade kaymak gibi orantılı bir şekilde ürünler yerleştirilir. Yerleştirdikten sonra taş fırına girerekten bir beş ile on dakika arasında pişer. Piştikten sonra sunuma hazır bir şekilde dilinip müşteriye servis yapılır.
Adana'dan Gaziantep'e sürekli katmer yemek için geldiğini söyleyen müşteri Orhan Tanrıver şu ifadeleri kullandı.
Biz burayı zaten çocukluğumuzdan beri geliyoruz aslında. Bizim için bayağı e, hani sevdiğimiz bir lezzet. Zaten karşıda bir beyran yiyip oradan da buraya hemen ardına bir katmer yemeye geliyoruz. Öyle bir lezzet turu bizim için burası. Buradan başlayıp biz hatta buradan e, Maraş tarafına bile devam ediyoruz yer yer yani. Kesinlikle tavsiye ederim. İnanılmaz bir lezzet. Hani böyle genelde insanlar katmerin çok böyle ağır bir şey olduğundan bahseder ama kesinlikle öyle değil. Yedikçe yiyesiniz geliyor yani, öyle bir şey.